Merhaba sevgili Turkish Secrets kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Sinem Ünsal'ın bebeği Ozan Akbaba'dan değil mi? Açıkçası kimse beklemiyordu. Tüm detaylar haber akışımda. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Sinem Ünsal'ın hamileliği magazin dünyasında büyük yankı uyandırsa da, son gelişme olayların seyrini tamamen değiştirdi. Uzun süredir Ozan Akbaba ile evli olan güzel oyuncunun bebek beklediğine dair haberler geçtiğimiz haftalarda gün yüzüne çıkmış, çiftin hayranları büyük sevinç yaşamıştı. Ancak bugün ortaya atılan iddialar bu mutluluğun gölgede kalacağını ortaya koyuyor. Ozan Akbaba'nın annesi Çiğdem Akbaba'nın sosyal medya hesabından yaptığı sürpriz paylaşım büyük yankı uyandırdı. Çiğdem Akbaba'nın takipçileriyle paylaştığı paylaşımda kullanılan ifadeler, Sinem Ünsal'ın karnındaki bebeğin oğlu Ozan'dan olmayabileceğini ima ediyordu. Açıkça isim verilmese de, satır aralarındaki mesaj büyük bir kamuoyu tartışmasına yol açtı. Gerçek er ya da geç ortaya çıkacak ve ailemizin adını korumak zorundayım gibi şok ifadeler Sinem Ünsal'ın sadakati hakkında soru işaretlerine yol açtı. Paylaşım kısa sürede sosyal medyada trend topik oldu ve binlerce kullanıcı konu hakkında yorum yaptı. Şimdiye kadar Sinem Ünsal'dan bir açıklama gelmedi. Ünlü oyuncunun yakın çevresine göre Sinem bu tür suçlamalar karşısında sessiz kalmayı tercih ediyor ve sadece bebeğinin sağlığına odaklanmak istiyor. Ozan Akbaba'nın annesinin paylaşımından haberdar olduğu ancak kamuoyuna herhangi bir tepki vermediği bildirildi. Ünlü çift arasındaki bu beklenmedik kriz magazin dünyasında büyük bir çatlak olarak değerlendiriliyor. Ozan ve Sinem'in ilişkisi bugüne kadar örnek olarak değerlendirilse de Çiğdem Akbaba'nın açıklamasından sonra birçok kişi bu ilişkinin göründüğü kadar sağlam olup olmadığını sorgulamaya başladı. Ozan'ın annesinin bu açıklamayı neden yaptığı ve zamanlamanın tesadüf olup olmadığı merak konusu. Bazı iddialara göre Çiğdem Akbaba, oğlunun bu ilişkiden mutsuz olduğunu düşünüyor ve bu paylaşım aslında uzun zamandır biriken duyguların bir ifadesi. Şimdi tüm gözler Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın resmi açıklamasına çevrildi. Bu krizi birlikte aşabilecekler mi, yoksa bu sessizlik daha büyük bir fırtınanın habercisi mi? Bunu ancak zaman gösterecek. Ancak kesin olan bir şey var.
Magazin dünyası bu iddiaları uzun süre konuşmaya devam edecek. Olayın yankıları sürerken, ünlü çiftin yakın çevresinden gelen bazı haberler durumun göründüğünden daha karmaşık olabileceğini ortaya koyuyor. Sinem Ünsal'ın hamileliği boyunca medyadan uzak durma kararı alması ve Ozan Akbaba ile ortak açıklama yapmaktan kaçınmaları söylentileri daha da körüklüyor. En çok dikkat çeken ise Çiğdem Akbaba'nın böylesine şok edici bir paylaşımı açıklama yapmadan silme veya düzeltmeme kararı oldu. Kimileri bu paylaşımı annelik refleksi olarak yorumlarken, kimileri de Ozan'ın bu açıklamayı kendi